Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu akşam iftarda ne var bir şöyle bir bakalım. Buraya biraz malzeme var ama.
Bu akşam cabada güveç yapacağım.
Evet arkadaşlar, bu cabayı da Muhittin Bey bize hediye etmişti. Çorum'dan gelirken almıştık. Onlarınki çatlamış, bizimki daha patlamadı ama
Bakalım bizimki ne olacak?
bilmiyoruz. Bakalım hayırlısıyla ilk defa koyduk ocağın şeyine.
Biraz kızarsın.
Bakalım ne olacak. Evet.
Yağ kızarsın biraz da. Besmele çektik ama bakalım ne olacak. Salçamızı koyduk.
Evet arkadaşlar, burada kırmızı biberimiz var. Yeşil biberimiz var. Patlıcan var. Patates var. E, domates var. Soğan var. Sarımsak var. Bir de etimiz var. Şöyle gördüğünüz gibi.
Caba daha ısınmadı. Geri kendini ısıtacak, ondan sonra yemeği pişirecek. Onunla karalı ocakta pişirmişler. Cabayı altında fazla yakmışlar. Ondan olmuş demek. İçine
Hani daha kızarmadı ki, sen kızarmadan kızarmadan atıyorsun.
sarımsak. Ha? Kızarıyor, niye baksan bir kere. Şey etme, o şimdi caba bir de ısınınca gayrı onu durulmaz. Şimdi sarımsağımızı atacağım. Kokusu çıksın. Isındı artık.
Bu mantarlı güveç değil arkadaşlar. Bu sebzeli güveç.
Patlıcanlı yapacağım bugün.
Bunu şey yapacaksın ki mantarlı.
Bunu da yaparız. Mantar dolu.
Domates başladı. Şimdi bu sarımsağı şey etsin de ben hiç karıştırmayacağım bir daha öbürlerini. Böyle kat kat koyacağım. Kızarıyor. Şimdi etimizi ilave edeceğiz. Bunun üzerine patlıcan. Böyle kat kat koyacağım, hiç karıştırmayacağım. Patatesimiz. Biberlerimiz. Sonra domatesimizi koyacağız.
Evet arkadaşlar, tuzunu biberini attıktan sonra
Hiç karıştırmayacağız. Suyunu ilave edeceğim, tamam. Karabiberimiz. Pul biberi. Burada sıcak suyumuz var, kaynar. Onu ilave edeceğiz üstüne. Şöyle üzerinden çıkana kadar. Tamam. Artık
evet arkadaşlar, bizimki de kaynarken yarılıp da ocağın üstüne dökülüyor hemen.
kapağı da var bak. Şimdi kaynamaya bırakıyoruz. Hiç karıştırmayacağım.
Evet arkadaşlar, bu da jaba. Şöyle bakalım nasıl olacak.
Evet arkadaşlar. Şeyimiz de çok harika olmuş. Şerbetlendirilmiş.
He?
Akşama inşallah tadına bakarız. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bir de uzaktan şöyle bizim olduğumuz alanı size göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle arkadaşlar. Burası Taşköprü Otogarı. Şöyle arkadaşlar. Bu da bizim binamız. Burası Taşköprü'nün otogarı. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. İftarımız oldukça yaklaştı. Bir on beş dakikamız falan var. Çorbamız da bu arada pişiyor. Şöyle çabamızdaki güvecimize de bakalım. Oo, bakın arkadaşlar.
Bir şey.
Hepsi birbirine şey olmuş arkadaşlar.
Lokum gibi dökülmüş.
Evet, şöyle gördüğünüz gibi biraz daha pişmesi lazım. İftara yetişecek inşallah. Evet arkadaşlar. Burası da soframız. Tatlımız var. Salatamız. Kompostomuz, reçelimiz, zeytinimiz. Şöyle. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şöyle buralarda görüyorsunuz.
Evet, burası Taşköprü Otogar arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burası eskiden mezbaneydi, şimdi yıkılıyor. Burası şey yapılacak galiba. Evet, burası da bizim ev. Şöyle arkadaşlar. Bizim daire. Şu ikisi bana ait arkadaşlar. Şöyle yukarıda ablam oturuyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle arkadaşlar, geldiğiniz zaman otogara indiğiniz zaman kafayı çevirdiğiniz zaman şöyle şu şekilde işte. Otogarla bizim evin arası. Şöyle şu yol var, başka yok. Bu yana otogar, bu yana bizim ev. Gördüğünüz gibi. Şöyle hatırlarda kalsın. Tam karşısında. Şöyle burada bizim mahallemiz. Kimseler yok. Şöyle arkadaşlar. Çekim yaparak gidelim artık. Evet arkadaşlar, şimdi de şöyle ufak bir şehir turuna çıkıyoruz. Şöyle. Sarı oto. Dikmen tarım hayvancılık arkadaşlar. Gel gel. Yüzüme karşı geliyor ya, Allah Allah. Evet arkadaşlar, burada kanalımıza son verirken herkese sağlık, sıhhat, başarı temenni ediyorum. Allah'ım oruçlarınızı kabul eylesin. Sizleri çok seviyoruz. Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz.